Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sayın katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Benim ikinci konuşmacı olmamın nedeni esasında bu toplantıya katıldıktan kısa bir süre sonra yurt dışına gideceğim uçağa yetişme telaşım olacak. O yüzden yani bir öncelik almış olarak konuşmak istemiyorum. Durumum nedeniyle ikinci konuşmacı oldum. Şimdi tabii Rusya ve Çerkesya denkleminde son sözü baştan söylemekte yarar var. Rusya coğrafyasında yaşayan Müslüman, Türk ve diğer Rus olmayan etnik ve milli grupların dikkat etmesi gereken ana unsur süper güçler arasındaki çekişmenin aktörü olmamaktır. 50 yıla varan gazetecilik yaşantımda Kafkasya'da da bulundum. Karabağ Savaşları'nda bulundum. Kuzey Kafkasya'da da bulundum. Rusya'nın üç aşağı beş yukarı nasıl bir devlet olduğunu, buna karşılık Batı'nın da nasıl bir Batı olduğunu bilerek ifade etmek istiyorum. Bir toplumun bu coğrafyada, yani Avrasya diye adlandırdığımız bu coğrafyada başına gelebilecek en büyük felaket, dönemin süper güçlerinin arasındaki mücadelede bir faktör olmaktır. Bu gelenek bugünün geleneği değil esasında. 1943-1950 yılları arasında Sovyetler Birliği'nde yaşanılan o olağanüstü Stalin'in savaşı kazandığına inandıktan sonra başlattığı o korkunç sürgün yıllarını hatırlayın. Korkunç sürgün yılları. Yani sadece Kırım Tatarları sürgüne gönderilmedi. Nazilerle işbirlikleri yaptıkları gerekçesiyle. Esasında doğru düzgün bir işbirliği de yapmamışlardı. Ama o günün şartlarında Karaçaylar, ne bileyim ben Çerkezlerin bir kısmı, Dağıstanlılar, her şey, herkes, yani Kuzey Kafkasya halkları Orta Asya'ya doğru sürgün hayatı yaşadı. 1957'de Kruşçev döneminde bu büyük hata, Stalin'in yaptığı büyük hata hemen toparlanmaya çalışıldı ve o günün halkları yeniden kendi topraklarına dönme gayretine girdiler. Oysa Hepimiz gayet iyi biliyoruz ki Berlin'de Sovyetler Birliği'nin bayrağını o parlamentonun önünde çeken Kızıl Ordu askeri Dağıstanlı bir Müslümandı. Ve Stalin'in Kızıl Ordusu'nun Berlin'e giren gücü esasında Uzak Doğu, Sibirya ve Orta Asya'dan toplanmış, çoğunluğu Türk ve Rus olmayan milletlerden oluşan bir orduydu. Tarih bize dikkatli olmamızı söylüyor. Çünkü Rus İmparatorluğu şu anda Ukrayna Savaşı'nda gördüğümüz kadarıyla dağılmamak isteyen bir imparatorluğun görüntüsünü veriyor. Nedir? Esasında Putin'in bugün Ukrayna üzerinden Batı'ya verdiği mesaj, benim imparatorluk alanıma dokunmadığın sürece ben bu savaşı bir yerde bitirebilirim. Ama bana kendi imparatorluk alanıma dokunmayacağın yönünde çok net garanti vermen gerekiyor. Budur bunu söylediği. Bu bütün bu diplomatik konuşmalar, füzeler, 1 milyona yakın gencin hayatını kaybetmesi veya yaralanması, her şey ama her şey bir karara bağlı. O karar Putin tarafından verilmiş. Niye verilmiş? Arkadaşlar, Çeçen Harbi, 1. ve 2. Çeçen Harbi, Rusya master stratejisinin gelişmesinde ana eksendir. O harp ve o gelişme o şekliyle Rusya'ya kendi imparatorluk alanını ancak ve ancak halkları ikna ederek değil, halklara karşı demokratik bir eğilim sergileyerek değil, halklarla bir arada yaşama, eşit yaşama kültürü geliştirerek değil, askeri gücünü bütün o coğrafyanın halklarına net olarak benimsetmekle mümkün olduğu inancını gerçekleştirmiştir. Esasında 1. Çeçen Harbi'nin 1994-96 arasında Boris Yeltsin liderken kaybedildiği bir Rusya'dır. Rusya Federasyonu o savaşı kaybetmiştir. Ama Vladimir Putin'in iş başına gelmesiyle, yani 1998 itibariyle 2. Çeçen Harbi, özellikle 2008 itibariyle 2009 büyük katliamlar, büyük katliamlar. Hiç kimse konuşmaz Batı'da Grozny'nin yıkımını. Grozny'nin yıkımı 20. yüzyılın en büyük insanlık suçlarından biridir.
Ve o gün itibariyle Vladimir Putin'in ve onu destekleyen Rus Federasyonu derin yapılanmasını aldığı bir karardır. 2008 Gürcistan Savaşı bunun sonucudur. Güney Osetya'nın Gürcistan'dan herkesin gözünün içine bakılarak ve yine Abazya'nın herkesin gözünün içine bakılarak alınması, 2014 yılında Kırım'ın ilhak edilmesi. Bütün bunlar bir master stratejinin ürünüdür. Ve bu master stratejide Putin yönetimi, Rus olmayan Kuzey Kafkasya toplumlarını beşinci kol gibi görme eğilimini taşımaktadır. O yüzden ancak ve ancak kendi içinde tıpkı Sovyetler Birliği gibi çaresizlik unsuru olarak bir dağılma sürecine girmesi muhtemel bir Rus İmparatorluğu'nun öncelikle küçük etno-kültürel yapılar ve milli unsurların silahlı kampanyaları sonucu dağılması mümkün değildir. Ancak ve ancak dünyanın sanayi devriminin yeni bir aşamaya gelmesi, bütün sosyal ve ekonomik ilişkilerle beraber küresel siyasal yapılanmanın tıpkı 20. yüzyılın başında olduğu gibi yeniden yapılanma sürecine girmesi, bu geniş coğrafyada, Kuzey Kafkasya başta bu geniş coğrafyada yaşayan halklar açısından demokratik bir özerklik ve demokratik bir bağımsızlık sürecini ışıklarını göstermektedir. Ama şu andaki pozisyonu bana soracak olursanız, bugünkü Rusya yönetimini herhangi bir milli unsurun yüksek taleplerini cevaplayabilecek bir beyin kimyasına sahip olduğunu söyleyemem. Açık örnek Başkurdistan'da yaşanmaktadır. Başkurdistan'da milli bir hareket var. Bu milli hareketin siyasi aktivistleri var. Başkurdistan'da Rusya Federasyonu'nun Başkurt diline, kültürüne, örfüne, milli varlığına dönük yürütmekte olduğu bütün o kampanyalara karşı direnen insanların bir bölümü şu anda hapisteler. Ve Batı Ukrayna ile uğraşırken tabii ki Başkurtların başına gelenlerin ne olduğunu tam olarak tahmin edememektedir. O yüzden 21. yüzyılın bugününde Milli bağımsızlıkçı hareketlerin birinci şartının akılcılık, rasyonalite zemininde yapılanması gerektiği ifade edilmektedir. Niye? Mesela Türkiye'nin Kırım Tatarları konusundaki politikası pozitif bir politikadır. Çünkü Batılılar, özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna Savaşı'nın patlaması, 2014 ilhakı vesairesi sonucunda Kırım'daki Tatar nüfusun Ukraynalılarla beraber silaha sarılması yönünde çok çaba gösterdi. Bunun hepimiz tanık olduk. O dönemde Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı'ydı. Yaptığı telefon görüşmelerinin bir kısmına şahit oldu. Ama Türkiye bu tür bir hareketin, Kırım Tatarları tarafından gerçekleştirilecek bu tür bir hareketin Kırım'da zar zor ortaya konulmuş Tatar kültürel ve milli varlığının sonu olacağını bilerek orada silahların kuşanılmasına izin vermedi. Ama şunu da söylemek gerekir ki, tabii ki toplumların ve milletlerin kendi kaderlerini tayin hakkı çerçevesinde 20. 21. yüzyılda 19. yüzyıl refleksiyle yaşayan Rusya yönetimine karşı söyleyeceği çok laf vardır. Ve bu lafların alıcıları da şu anda dünyada bulunmaktadır. Bunun ötesinde benim tavsiyem, bütün haziruna benim tavsiyem, Çerkezya, Birleşik Çerkezya Konseyi'nin Bağımsız Çerkezya Hareketi'ni mümkün mertebe diaspora ve anavatan, Atayurt'ta yaşayan Çerkezlerin önce sağ kalması zemininde yürütmesi gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü ben gözlerimle gördüm. Rus bir bölgeye girdiği zaman o bölgedeki etnokültürel kimliğe düşmanlık besliyorsa neler yapabildiğini gördük. O nedenle önemli bir şey. Bir başka nokta, hepsini hemen tanıdım, hemen hemen tanıdım.
Evet. Ardan Bey, toparlarsanız.
Tabii, o zaman oraya girmeyeyim. Burada önemli olan unsur, bugünün dünyasında önemli olan unsur, Ukrayna Savaşı nedeniyle Müslüman, Türk, yani Rus olmayan tüm milletlerin yaşadığı coğrafyalarda yükselmekte olan adaletsizliğe dönük duygulardır. Niye? Çünkü Rusya seferberlik ilanlarında dahil bütün çalışmalarında Rus olmayan milletlerin gençlerini sözleşmeli er ve erbaş gibi Ukrayna Savaşı'na sürmekte ve bana göre Ukrayna cephesinde bir başka soykırımın gerçekleşmesine neden olmak. Dünyanın gündemine getirilecek olan ana konulardan birinin bu olduğuna bütün kalbimle inanıyorum. Bunun içinde Çerkezler vardır, Başkurtlar vardır, Dağıstanlılar vardır, Kuzey Kafkasya. Niçin bu oluyor şu anda? Niçin bu oluyor? Çünkü Rusya Savunma Bakanlığı'nın sözleşmeli er talebine en çok Rusya Federasyonu fakir bölgelerinden gençler başvuruda bulunuyor. Fakirliği bir kader haline dönüştürülmüş Rus olmayan milletlerin coğrafyaları bu Ukrayna Savaşı'nın cephesinin asker kimliğini taşıyor. Bu esasında konseyiniz açısından da dünya gündemine sıklıkla getirilmesi gereken bir trajedidir. Bunun mutlaka dünya üzerinde dinleyecek kulaklar da olduğuna inanıyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Rusya ile sürdürmekte olduğu denge politikası nedeniyle böyle bir kampanyaya destek olabileceğini sanmıyorum. O yüzden sizler gibi sivil toplum kuruluşları ve hareketleri bu çalışmaya destek olmasını inanıyorum. Son söz, bir medya uzmanı dostunuz olarak söyleyeyim. Günümüz melez savaşlarının ana cephesi medyadır. Ana cephe medyadır. Askeriniz ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar ciddi harekatlar yaparsa yapsın, İsrail örneğinde olduğu gibi, eğer medya sizi desteklemiyor ve yaptıklarınızın bir tür suç olduğuna inanıyorsa, kazanmış olduğunuz zafer giderek bir Pirus zaferine dönüşüyor. Bunu İsrail şu anda şok olmuş bir vaziyette yaşıyor dünyada. Aynı durum Rusya için de geçerlidir. O yüzden bir güç odaklanması teklifi olarak sunuyorum. İnanın bana, Netflix yayın kuruluşunda Çerkez soykırımıyla ilgili bir film 150 yıllık bütün Çerkes propagandasının üstünde bir etki sağlayacaktır. 21. yüzyılda ana mücadelenin lütfen medya üzerinden yürütüldüğünü unutmayalım. Film ve yayın endüstrisi belki de Çerkesya'nın ulusal kimliğinin dünyada güçlendirilmesi açısından büyük bir önem taşıyacaktır. Teşekkür ederim.
Erdem Bey, çok teşekkür ederim. Erdem Bey, modern çağın, değişmiş olan modern çağın gerekleriyle nasıl Çerkezlerin haklarını savunması gerektiğini, uluslararası dengelerin nasıl işlediğini ve bu alanda esas olanın var olmak olduğunu ve büyük güçler arasındaki kavgada yok olmama dengesinin güdülmesi gerektiğini açıkladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir sunumdu. Erdem Bey'e soru sormak isteyen varsa üstadımın uçağa kaçmadan. O zaman Erdem Bey çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler değerli arkadaşlar. Çalışmanızın herhalde bir, yani bu benden sonraki bölümünün de bir toparlanma metni olacaktır.
Evet.
Onu da bana Kenan Bey atarsa veya siz atarsanız çok sevinirim.
Tabii. Bu arada biz
değerli dostlarımın da görüşlerini böylece okumuş olurum.
Tabii tabii. Medyayı ihmal etmeyeceğiz hocam.
Medya çok önemli. Medyayı kaybeden savaşı kaybediyor.
Evet, çok teşekkür ederim.
Kazansa da kaybediyor. <laughs> Böyle bir durum yani.
Çok teşekkür ediyorum.